Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmaya hazırlandığı yasayla birçok değişikliğe imza atmaya hazırlanıyor. Bakanlığın hazırlıklarını sürdürdüğü taslak, önerilen haliyle yasalaşırsa yüzden fazla dairesi olan konut siteleri, alışveriş merkezi, işhanı, sanayi tesisleri, kongre merkezi, yurt binaları, spor tesisleri, otogar, havalimanı ve otellerin hepsinde zorunlu olarak mescit açılacak. Düzenleme, mescidin yanı sıra bebek emzirme yeri, çocuk bakım ve oyun alanı açılmasını da zorunlu kılıyor. Taslakta dikkat çeken başka değişiklikler de var. İmar planı değişikliğiyle değeri artan arsalar için ekstra vergi alınacak. Yani alındığı dönemde 10 kata kadar bina yapımına izin verilen bir arsa daha sonra yüksek kat için izin alır ve inşaat yapılırsa aradaki değer farkının %45'i kamuya ödenecek. Değişikliğin kentsel dönüşüm uygulamalarında suistimalin önüne geçilmesi için planlandığı belirtiliyor. Öte yandan yeni yasayla 1992'den önce yapılan kaçak yapılara da af geliyor. Taslağa göre yapıldığı dönemde yasal olan ancak daha sonra ruhsat sorunu yaşayan yapılara yeni yerleşim eklenmemesi şartıyla ruhsat verilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri alanlarda meydan, yol, park, yeşil alan, otopark, toplu taşıma istasyonu gibi projeler için belediyelere devredilebilecek. Bakanlık tarafından meclise sunulması planlanan taslakla kıyı kanunu da değiştirilerek sahillerin doldurulması ve tesis kurulabilmesinin önü açılacak. Kamuoyunda büyük tartışma yaratacağı tahmin edilen torba yasanın 2013 bütçe görüşmelerinin tamamlanmasının ardından en kısa sürede meclise sevk edilmesi planlanıyor.